Kapı çaldı arkadaşlar. Kapıyı açayım. Oo, hoş geldin neneciğim. Buyurun. İçeriye gel. Hoş geldin neneciğim. Köyden geldi nenem. Hadi gel Emir. Hadi gel. Buyurun odaya gidelim, salona. Gel neneciğim. Neneciğim geç. Evet arkadaşlar. Nenem köyden geldi. Hoş geldin neneciğim. Bohçanda ne var? Nene. Bastonun mu düştü neneciğim? Hadi tut. Oturabilirsin. Hadi otur neneciğim. Gel neneciğim, gel sana odanı göstereyim gel. Hadi odana gidelim gel. Buyurun. Gel neneciğim burada. Gel. Neneciğim gel. Bay bay neneciğim.
Baba.
Hoşça kalın arkadaşlar.